Alexander Tombs kazı alanları. Geyikli Dalyan Köyü sınırları içinde büyük bir kazı alanı. Çalışmalar hala devam ediyor. Yılların birikimi olarak elde edilmiş bu güzel eserler korunmaya çalışılıyor. Evet, hala burada çalışmalar devam ediyor. Tarihe sahip çıkma çalışıyoruz fakat imkanlar sınırlı. Bunlar tabii devlet politikaları. Yatırımlar başlıyor. Ondan sonra yatırımları durduruyoruz. Su kanalları.